Bu videoda baştan da anlayacağınız gibi yeni bir oyun incelemesiyle karşınızdayım. Oyunu oynadım fakat oyunu bitirme aşamasına gelmedim ama çeyreğini hatta yaraladığımı düşünüyorum kendimce. Artık bir oyuncu olarak bir söz sahibi de olduğumu düşünüyorum oyun hakkında. Bu tarz videolara ulaşmak için sağ yukarıda bulunan karta tıklayarak da diğer inceleme videolarıma ulaşabilirsiniz. Daha fazla video için de kanalıma göz atabilirsiniz. Yavaştan giriş yapalım oyunumuza. Oyunumuzu açtık. Sahile uzanmışız. Bir şeyler bize doğru yaklaşıyor. Şezlongumuza çıkıyor. Ve o da ne? Bizim üreme organımızı ısırıyor ve senaryo başlıyor. Biz uykumuza ne diyor? Ardından telefonumuz çalıyor. Arayan kişi eski dostumuz Kobra. Yeni bir sushi lokantası açtığının haberini veriyor bize. Biz de ne yapıyoruz? Bu göbeği boşuna yapmadık. Gidip hakkını vermemiz lazım değil mi göbeğimize? Karakterimiz yemeğe çok düşkün. Zaten göbekten de anlaşılıyor. Hemen eski dostumuzun yanında bitiyoruz. Ne güzel yemeğimizi yavaş yavaş yerken birdenbire sarsıntı oluyor ve lokanta zarar görüyor. İşte tam burada oyun hikayesi oturmuş ve artık oyunu istediği perspektiften bakabiliyoruz. Lokantaya yardım için sabahları dalgıçlık yapıyoruz. Akşamları ise yakaladığımız balıkları yemek yapıp satıyoruz. Oyunun temel mantığı bu aslında. Tabii böyle anlattığım kadar kolay ve basit değil oyun. Oyun bir çeşitliyle çok çeşitli. Oynarken diyorsun ki vay be. Oyun hakkında spoiler vermeden anlatmaya çalışacağım. Daha doğrusu oluşan olayların örgüsüne girmeyeceğim. Konumuzu çeşitten açmıştan devam edelim. En basit örnek oyunda dalgıçlık yapıyoruz. Deniz altına bir giriyoruz neler neler. Her çeşitten balık bulunuyor. 100'den fazla çeşit olduğunu söylüyorlar. Ve ben bu işe okeyler, kopyalar ve imza ve her şeyi atarım. Oyunda köpek balığından tutun aslan balığı kadar birçok balık çeşidi var. Tehlikeli ve tehlikeli olmayan olarak. Tehlikeli balıklar size zarar da verebiliyor. Denizin daha derine inerseniz orada daha tehlikeli balıklar, hatta daha farklı balık ile karşılaşabiliyorsunuz. Ama öyle tak diye dinlemiyorsunuz. Derine gitmek için dalgıç kıyafetlerini yükseltmek, oksijen tüpünü yükseltmek gibi birçok özellik yükseltmeniz de gerekiyor. Bunu ilerleyen kısımlarda değineceğim. Denizde sadece balıklar ve düz bir deniz de beklemiyor sizleri. Denizde mavi, pembe renklerdeki gibi inciler ve parça toplayabiliyorsunuz. Ayrıca derinlere girdiğiniz zaman mağaralar sizi karşılayacak. Mağaranın gizemi de size kalsın.
Eyvallah kanka.
Sabah denize girdiniz çıktınız. Bu arada denizden sağ salim çıkamazsanız bütün topladıklarınız çöp oluyor. Akşam oldu, tuttuğunuz balıkları lokantada satacaksınız. Bu oyun adını ben değiştiriyorum. Dalgıç ve lokanta simülasyonu da diyebiliriz bu oyuna. Lokantaya geldiniz. Yakaladığınız balıklara göre bir menü çıkarmanız lazım. Ne kadar çok menü çıkartırsanız o kadar çok müşteri olur. Lokantada sadece yakaladığınız balıkları satmıyorsunuz. Yakaladığınız balıkları diğer bir balıklar ya da denizdeki sandıktan çıkan soslarla birleştirip daha çok gelir elde etmenizi sağlayan bir yemek yapabilirsiniz. Lokantanızı büyütmek adına personel alımı da yapabilirsiniz. VIP'ler ya da ünlü sanatçılara özel yemekler, etkinlikler. Örneğin deniz anası etkinliği varsa o gün yemekte deniz anasından yapılmış bir yemek sunarsanız daha çok müşteri kazanırsınız. Bu tüm anlattığımla beraber bir sosyal medyada yönetiyorsunuz oyunda. Lokantanın sosyal medyada ne kadar çok takipçisi artarsa lokantanızı o kadar çok geliştirebilirsiniz. Normalde 3. veya 4. konu olarak mekanik ve grafik konusuna değiniyordum.
Oyun standart iki boyutlu oyun teması. Oyun açınca gözümde direkt Punch Club'ın ilk serisi canlandı gözümde. Yine mizah, yine espriler bu oyunda havada uçuşuyor. Grafik ve mekanik konularına okey, yani tamam deyip geçiyorum. Oyunda yaptıklarımız bu anlattıklarımızdan oluşuyor. Günde iki defa denize dalmanıza izin veriyor oyun. Bir sabah, bir öğlen. Akşam da lokantaya gidiyorsun. Her sabah olmasa da günde bir ya da iki defa oyuna yeni başladığınız her sabah yeni bir etkinlik ile karşılaşacaksınız. Her günün sabahında size çeşitli görevler veren, çeşitli sohbetlere giren NPC'lerle konuşacaksınız. Oyunun görevlerini yapmadan da balık tutup para kazanmaya devam edebilirsiniz. Yani zorunda değilsiniz görevden ilerlemenin. Fazla uzatmadan videonun başında sorduğunuz soruya gelelim. Bu fiyata değer mi değmez mi? Oyunu anlattım. Oyun bir iki boyutlu simülasyon oyunu. Şahsi görüşüm ile bu oyuna 12 dolar vermem.
No, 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 no.
Ama indirimde de kaçırmam oyunu. Simülasyon oyunları sevenlere, hele ki denizlere ilgisi varsa bir bakması hatta oynamasını öneriyorum. Bu piyasaya nadiren giren simülasyon oyunlarını, nadir oynayan oyunculara boş vakitleri varsa ve indirimde bulursa almalarını öneriyorum. Böyle videonun devamı için beğeniyorum ve abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşürüz.
Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.